İsrail devlet olarak orada yaşama hakkı olan e, bir devlettir. Ve millet olarak da ben e, Musevileri severim. İnsan olarak severim. Fakat dindar Musevileri, Allah'ın birliğine inanan, helale harama titiz olan Musevileri severim. Bir de Allahsız ateist Siyonistler var. Bugün İsrail'in yönetiminde hakim güçtür bunlar. Bu büyük sorundur. Yani bu şiddeti, dehşeti uygulayanlar da onlardır. E, masonluğu organize edenler de onlardır. Ve bunlar açık açık Darwinizmi savunan, materyalizmi savunan, e, Tevrat'ın hükümleriyle adeta haşa alay eden insanlardır. Kur'an'ı kabul etmez, Tevrat'ı kabul etmez, İncil'i kabul etmez, hiçbir kutsal değeri kabul etmez. Ahiret inancı yoktur bu insanların. Ve bu büyük bir ekip olarak İsrail'de şu an e, yönetimi ellerinde tutuyor bu insanlar. Yani büyük bir güçtür bunlar. Bir de dindar Yahudiler var. E bunlar çok hoş insanlar, iyi insanlar bunlar. Bunlardan bir zarar gelmez. Bunlar Allah'tan korkan, ahirete inanan, bütün peygamberlere sevgi duyan, peygamber neslinden gelen insanlardır. Ayrımı çok iyi yapmak lazım. Bu düşünce içerisinde Hristiyanlar da aynı şekilde. Dindar Hristiyanlara karşı benim her zaman sevgim, saygım olur. Ama Hristiyan olduğunu iddia edip de ateistlik yaparsa bu çok samimiyetsiz ve çirkin bir tavır olur.